Evet arkadaşlar. Ponçik Seda'nın 30. Yaş gününü kutluyoruz. Burası Ramada'nın altı, Trabzon. Her şeyi aşarım, bu hayatı yaşarım Seda'nın modudur. Bakın. Şöyle. Bakın. Ramada bu tarafta. Ramada bu tarafta, yanında da rezidanslar var. Bizim şey yaptığımız çardak da burası. İşte. Burası çok güzel. Böyle değildi önceden. Biz burada gelip denize giriyorduk. Şuraya bakar mısınız? Şimdi burayı çok güzel yapmışlar. Sahil var. Denize girilebiliyor. Az daha düşüyordum. İşte palmiyeler var. Deniz yolu var şurada. Şöyle çekeyim. Çok güzel bir yer burası. Çok güzel olmuş. Biz daha önce geliyorduk ama buralar yoktu. Şimdi gece denize giriyorduk burada. Akşamdan Seda'nın evi hemen yukarıda olduğu için. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız?